Selamlar. İzmir Menemen'den Latif Kaya Bey'in minder takımı siparişi hazırdır. Kendilerine hayırlı günlerde kullanmalarını dileriz. Siz müşterilerimiz de İzmir Menemen'deki mağazamıza gelip istediğiniz ölçüde, istediğiniz renkte ve istediğiniz özellikte sipariş verebilirsiniz. Burada bulunan kumaş kartelalarımızdan siz de istediğiniz kombini yapabiliyorsunuz. Örneğin mesela minderi bu olsun, sırtı bu olsun, kırlentleri şu olsun gibi. Burada elimizde envai türde ve farklı özelliklerde kumaş seçenekleri var. Örneğin şurada gördüğünüz kumaş su geçirmez ve leke tutmaz kumaş. Şu kumaşımız döşemelik çekyat kumaşı. Şuradakiler doğal keten. Bakınız şöyle. Burada şunu da göstereyim. Buradan siz istediğiniz gibi kombin yapabiliyorsunuz. Veya isterseniz şuradaki kabartmalı kumaşlardan da kombin yapabiliyorsunuz. Bu kumaşlar hepsi birbirinden değerli ve test edilmiş dokuma kumaşlardır. Bakınız örneğin burada yaklaşık 100'ün üstünde kartelamız mevcuttur. Aynı zamanda isterseniz şöyle kilim kumaşla da yapılabilir. Burada hepsi kartelaları mevcuttur. Siz değerli müşterilerimizi İzmir mağazamıza bekleriz. Adresimiz İzmir Menemen Sada Hastanesi karşısı 161A dükkan numarası. Teşekkür ederiz. İyi günler.